Ozi.
Aşkım.
<laughs>
Nasıl gidiyor?
İyi.
Hamam kelebeği.
<laughs> Ay dün gece çok acayip bir rüya gördüm biliyor musun?
Hayırdır inşallah?
Çok erotik bir rüya gördüm.
Erotik rüya.
Evet.
Beni mi gördün kız? Ha?
<laughs> Sarkozy.
Fransa Cumhurbaşkanı.
Evet.
Ne işin var kızım senin onunla? Ne oldu Brad Pitt'ler, George Clooney'ler köküne kibrit suyu mu çaktın da sanki Allah'ın cücesini görüyorsun rüyanda, anlamadım ki.
Ne bileyim rüya işte. Çok garip değil mi?
Vallahi senin rüyaların bir acayipleşti, farkındasın değil mi sen?
Evet ama şeyden etkisinde kaldım herhalde. Haberlerde izledik ya çok yoğun yoğun.
Haberler mi?
Ha.
Ulan ben de hava durumu sunan fıstık gibi kızı seyrettim, hiç öyle rüyama falan girmedi.
Bilmiyorum, ben de etkisi öyle oluyor demek.
Tamam tamam o zaman bundan sonra haber mi ben seyretmiyoruz kardeşim. Sen abuk subuk rüyalar görüyorsun. İyi gelmiyor sana demek ki. Tamam hadi.
Öyle diyorsan bir şey söyleyeceğim. Konusu açılmışken söylüyorum. Futbol maçı izlemesek de iyi olabilir.
Niye?
Evet çünkü ben sana söylememiştim. Konusu açılınca söylüyorum.
Hı?
Oradaki oyuncuları ben rüyamda görüyorum.
Futbolcuları.
Evet maçı izledikten sonra.
Kim lan, hangisi?
Bütün takım.
Oha!
Çok garip değil mi?
Ulan ben birkaç tane kadın aklımın ucundan geçirsem lime lime edersin beni. Tamam kardeşim tamam bitti. Bundan sonra burada futbol maçı falan seyredilmiyor, haber de seyredilmiyor. Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Futbol da yok.
Tamam canım benim.
Yuh be!
<laughs> Sen de kıskançlığın böylesin. Yes. İşte.
Ya Zeyno.
Canım.
Benim alnım pütür pütür oldu ya.
Ha?
Pütür pütür oldu alnım.
Aa pul pul olmuş gerçekten. Soğuktan kurumuş.
Ne yapacağım?
Dur şunu süreyim ben. Krem.
Sürekli elim gidiyor buraya ya.
Evet evet yapma yapma. Tahriş olur çok kötü. Al sevgilim. Yedir onu.
Kokusu falan yok değil mi bunun? Bunu sürdün ama kafama böyle.
Ya sabun kokuyor mis gibi. Temizlik kokuyor ya.
Ha tamam.
Tertemiz.
Hakikaten. Serin serin iyi geldi ha. <laughs> Ha, vallahi bayağı iyi geldi ya.
Hiçbir şey kalmaz evet.
Dudaklarım da çatlıyor. Biraz dudaklarımı da süreyim bari bundan.
Yok ondan sürme. Yok ondan sürme. O hayatım ondan olur mu? Dudak kremi var ayrı. Dudak kremi ayrı, dudak kreminden sür.
Parlar mı?
Dudakların mı?
Hı.
O zaman krem işte yani. Parlar on dakika sonra emince geçer.
Hı.
Hı yap.
Ne?
Hı yap.
Hı.
Ay sende de ne dudak var maşallah.
İlk defa mı görüyorum?
Ha?
İlk defa mı görüyorum?
Sen böyle yapınca hmm.
Hı.
Gel bir de şöyle.
Hı.
Hı ya. Hı.
Gelince dudaklarım gitti.
Ha? Evet gerince dudakların yok oldu.
Gel.
İçine kaçtı.
Bak gidiyor.
Evet. Birazcık fazla fazla süreyim şöyle.
Hı.
Tamam mı etrafına da? Ay Ozan.
Hı.
Ay çok kötü siyah noktaların çok kötü olmuş ya senin.
Ya evet hep var onlar ya. Gıcık ediyor beni ya.
Ay çok fena. Bütün günün kiri şey oluyor. Dur bak şimdi. Ben sana ne yapacağım?
Hı.
Bunu alıyorsun.
Ne o?
Akşam işten geldikten sonra bunu sür cildine.
Hı. Ver bakayım.
Evet. Bütün kirini, şey kirler biriktikçe çünkü öyle oluyor.
Hadi ya.
Evet. Gel
Ne yapıyorsun ya?
Kaşının altında çok uzamış böyle buraya kadar çok kara kara düşüyor bak.
Allah Allah.
Çok az.
Ya Allah Allah. Oldu kaşlarımı al istersen bize ağda yap ondan sonra sahneye çıkar. Beni az solist olayım. Allah Allah.
Ee, e, siyah noktalarım çıktı demeyi biliyorsun. Tatlı su maçosu.
Ya Zeynep ya Allah Allah. Lütfen.
Lütfen. Lütfen şu anda siyah noktalarımı temizliyorum. Lütfen. Tamam tamam yap. Şimdi onu da yapmazsın. Kara kara kalırsın. Ben onu demiyorum. Şunu sadece
Ya yapma diyorum ya Allah Allah.
bir kıl. Kara kara düşüyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bu dudaklarım çok parlıyor benim. Bu geçecek mi hakikaten?
Hayır. Bundan sonra ömür boyu öyle şey gibi, kuşum aydın gibi böyle dolaşacağım.
Allah bak. Öp de geçsin. Hadi bir öp. Hmm.